Yarına Tek Bilet filminde ve Atiye, Medcezir, Şahsiyet, Muhteşem Yüzyıl gibi dizilerde rol alan Türk dizi ve sinema oyuncusu Metin Akdülger kimdir? Metin Akdülger on Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Bursa'da dünyaya geldi. bir seksen dört boyunda ve yetmiş dört kilodur. Lise yıllarında amatör tiyatro oyunlarında yer aldı ve kısa filmler çekti. Metin Akdülger, Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunudur. Üniversite eğitimine devam ettiği sırada Yıldız Kenter'den oyunculuk eğitimi aldı. iki bin on ikide Craft Tiyatro ekibine dahil oldu. Profesyonel tiyatro kariyeri iki bin on ikide kaset oyunundaki rolüyle başlayan oyuncu, iki bin on üçte gençlik dizisi Medcezir'de rol alarak televizyon sektörüne girdi. Aynı yıl başrol oynadığı ilk filmi Bensiz yayımlandı. Sinema deneyiminin ardından iki bin on dörtte Didaskali Tiyatro'nun hazırladığı Maşenka oyunuyla tekrar tiyatro çalışmalarına başladı. iki bin on beşte dönem dizisi Analar ve Anneler'de rol aldı. Akdülger, lise yıllarında müzik grubu olduğunu ve bas gitar çaldığını da dile getirmiştir. Üniversitede Amerikan futbolu oynayan Akdülger, oyunculuk yanında yazarlıkla da ilgileniyor. iki bin on altıda Duygu Asena'nın otobiyografik romanı Kadının Adı Yok'tan uyarlanan tiyatro oyunu Kahramanlar Hep Erkek'te yer aldı. Aynı yıl televizyon yapımlarındaki ilk başrolü olarak dönem dizisi Muhteşem Yüzyıl Kösem'in ikinci sezonunda dördüncü Murad'ı canlandırdı. iki bin on yedide tek kişilik oyun Baldan Karanlık'ta oynadı. Oyundaki performansıyla ikinci Üstün Akmen Tiyatro Ödülleri'nde Yılın Umut Vadeden Erkek Oyuncusu ödülünün sahibi oldu. iki bin on sekiz Film Festivali'nde de gösterilen En Sevdiğim Kumaş filminde oynadı. iki bin on sekizde polisiye türündeki Şahsiyet dizisinde rol aldı. iki bin on dokuzda fantastik türündeki Atiye adlı internet dizisinde yer aldı. iki bin yirmide Dilan Çiçek Deniz ile Yarına Tek Bilet filminde başrol oyunculuğunu üstlendi. İşte Metin Akdülger'in Instagram paylaşımları.